TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Bir süredir yayınlarımızda OnePlus'ın Türkiye'ye geleceğini sizlere duyuruyorduk. Evet, OnePlus Türkiye'ye geldi, satışı başladı ve bugün TeknoSeyir'e OnePlus 11 5G modeliyle konuk. TeknoSeyir'i sürekli takip edenler için OnePlus tanıdık bir firma aslında. Biz 2014'teki çıkışından beri ara ara modellerine yer vermiştik. Ve OnePlus ilginç bir firma. OnePlus 2014 yılında başlıyor. OnePlus One diye bir cihazla çıkıyor. Toplulukla, Android kullanıcı topluluğuyla çok ilişkisi olan bir firma. Onların isteklerine yer veren bir firma. Çin çıkışlı bir firma ama çok farklı bir yaklaşımla ortaya çıkıyor. Reklam vermiyor. İlk çıktığında parayı basıp alamıyorsunuz. Davetiyeyle, referansla satılıyor. Kendi satıyor, dağıtım ağı falan yok. OnePlus 3 ile birlikte bu özellikleri bırakıyorlar. Çünkü hani üretim artıyor, artık daha ihtiyaca cevap verebilir hale geliyorlar. Oppo ile bağlantısı olan bir firma ama bağımsız ayrı bir firma olduğunu her zaman belirtiyorlar. Oppo ile 2021 yılında Ar-Ge kısımlarını birleştirmişler. İşletim sistemleri, Oppo'nun bir ColorOS'u vardı. OnePlus'ta OxygenOS var. Bunların arka planda kodlarını birleştirmişler ama her firma şu anda kendi, hala OnePlus'ta OxygenOS var, Oppo'da ColorOS var. Ama bir yandan da işte bir işbirliği içinde olan, bağları olan iki firma. Dünyada başka ülkelerde hani televizyon, tablete kadar üretimleri var. OnePlus dedim ya, çıktığından beri işte kendi satıyor, davetiyeyle satılıyor falan filan, çok fazla hani meraklılara özel, bilene özel ve erişilmesi kolay olmayan bir üründü. Ülkemizde de resmi olarak yoktu. Hani kendi getirip satanlar falan oluyordu. Biz de sizden gelen örneklerle OnePlus'ı anlattık geçmişte ama resmi olarak yoktu. Şimdi OnePlus resmi ve ekskluzif, özel olarak Cepport distribütörlüğüyle resmi olarak Türkiye'de. Servis işini Genpa ile anlaşmışlar. Yine sektörün köklü firmalarından birisi. Servis işini Genpa üstlenecekmiş. Cepport, OnePlus'ın sırf bu OnePlus modelini değil, Nord diye başka bir serisi var. Onu da Türkiye'ye getiriyor. Onu da sunacaklar. Kulaklıkları getirmişler, sunacaklar. Üstelik özellikle dikkat ettikleri, önem verdikleri bir konu. Hani bu bir parti getirilmiş satılacak bir ürün değil. Türkiye'de bunu kalıcı bir marka haline getirmek istiyorlar. Şimdiden hani gelecek planlarını da yapmaya başlamışlar. Dolayısıyla artık ülke Android pazarında OnePlus güçlü bir marka, kalıcı bir marka olarak olsun istiyorlar. Android kullanıcıları için iyi haber bu. Evet, konuğumuz OnePlus 11G. Yani aslında OnePlus <laughs> ailesinin işte 11. nesli oluyor. 5G, 11G, 11, 5G.
8.53 milim kalınlığında, 205 gram ağırlığında bir telefon. İki renkte sunuluyor. Bu elimdeki yeşili, bir de siyahı var ama ülkemize yeşili gelecekmiş. Dış yapısını incelediğimde hemen dikkatimi çeken, uzun süredir görmediğim bir şey. Şurada mekanik kayar bir düğme var. Bu düğme ile tamamen sessiz, sessiz ya da titreşim açık ya da açık. Ses açık durumunu ayarlayabiliyorsunuz. Tabii her ne kadar bunu ekranı kaydırıp oradaki düğmeciklerden de yapabiliyor olsanız da mekanik düğme bir tatmin edici bir his bırakıyor. Böyle bundan vazgeçmemişler. Bu özelliği koymuşlar. Benim de hoşuma gitti. Kameraların oluşturduğu ada şöyle bir tam ortada değil, biraz yana doğru. Ön kameranın da yuvarlak delik içinden bize bakıyor. O köşeye yerleştirilmiş, ortaya konmamış. Telefonun önü arkası cam. Öndeki cam Corning firmasının Gorilla Glass Victus ürünü. En yükseği şu an için. Arka taraftaki cam da yine Corning'in Gorilla Glass 5'i. Şunu söylemem lazım. Arka tarafta cam olunca telefon bayağı bir kaygan olmuş. Yani şimdiye kadar hiç bundan şikayet etmemiştim hiçbir telefonda ama bunda gerçekten bir kayganlık var. Hani biraz eğimli bir yüzeye bıraktınız mı <laughs> orada bulamıyorsunuz, telefon akmış gitmiş oluyor. Biz inceleme süreci boyunca başına bir kaza gelmedi çok şükür ama çok dikkat ettik. Hani siz de bu telefonu alırsanız bir kılıf falan bir şey ayarlamaya bakın. Gerçekten kaygan bir yapısı var. Ön cama, camın üzerine bir de fabrikada koruyucu film uygulamışlar. Yani çıkartabilirsiniz ya da böyle kullanabilirsiniz. Size kalmış. Fabrikasyon bir şey olduğu için hava kabarcığı falan yok. Ama uygulanmış. Şimdi koruma deyince IP64 koruma düzeyi, koruma sertifikasına sahip. Bu toza karşı tam dayanıklı anlamına geliyor. IP68 olanlarla ne farkı var derseniz, su sıçramasına dayanıklı ama hani suya daldırmamanız gerekiyor. IP64'ün anlamı bu. Ama toz konusunda bir şikayetiniz olmayacaktır. Şimdi tabii telefonların bütün büyüklüğünü, yapısını, her şeyini belirleyen şey ekran. Burada 6.7 inç bir ekran var. Teknolojisi AMOLED. En önem verdiğimiz bir detay bizim. 3216'ya 1440 piksel çözünürlükte 5 inç başına 525 piksel sunan 6.7 inç AMOLED ekran. 20.1'e 9 gibi enteresan bir en boy oranı var.
Bu ekran 120 Hz bir ekran. Hızı dinamik olarak değişiyor. 60 ve 120 Hz modları var ayarlarda. Hani 60'ta sabit kalsın diye bir ayar yok. 120 ve dinamik, 60 ve dinamik. O içi böyle bomboş dururken çok daha düşüyor hızı. Oyun oynarken hareketli görüntülerde hızlanıyor. 60 ile 120 arasında siz seçiyorsunuz. Bu ekranın bir de şu parmak dokunuşlarını algılayan bir algılayıcı katmanı var ya, o 1000 Hz tazeleme ya da yenileme hızında, o da hassaslığı belirleyen bir şey. sRGB destekleyen bir ekran, Display P3 renk gamını destekleyen bir ekran, HDR destekli, 10 bit renk değerini sağlıyor. Şimdi OnePlus her yönüyle enteresan firma. Birazdan konuşacağız. Çok ince, yani gereksiz denebilecek teknik detaylara yer vermişler ama mesela ekranın parlaklık değerini belirtmemişler özelliklerinde. Bulamadım ama biz kendi cihazımızla ölçtüğümüzde 600 nite kadar değerleri normal kullanımda ölçtük. Bu da iyi. Yoğun bir parlaklık demek. Renk doygunluğu falan da gayet iyi. Always on display özelliği var. Yani ekran kapalıyken de ekranda saat, bildirimler falan gözükebiliyor. Ya da isterseniz kapatabiliyorsunuz bu özelliği. Normal videoları HDR modunda gösterme falan gibi şeyler gelmiş. Şimdi bu telefonun bu güzel ekranına, kenarları kıvrımlı, tatmin edici ekranına ne can veriyor? Qualcomm'un Snapdragon 8 Gen 2 işlemcisi var bunda. Yani en modern, en yüksek işlemcilerden birisi. 4 nanometre üretim teknolojisiyle üretilmiş. 8 çekirdek. Bazı kaynaklara baktığınızda ya da yazılımlarda 7 çekirdek diye bir şey göreceksiniz. Merak etmeyin, 8 çekirdek özelliği şu. 3 tane yüksek verimlilik çekirdeği var. 4 tane performans çekirdeği var. Bu hani günümüz işlemcilerden de bu ifadeleri hatırlarsınız. 7 etti. Bir tane prime çekirdek diye çok yüksek performanslı tek bir çekirdek var. O yüzden kafalar biraz karışıyor. Toplamda 8 çekirdek, 3.19 GHz'e kadar saat hızı. Gayet iyi. Bu çekirdekler LPDDR5X belleklere bağlı. Günümüzün en yüksek bellek teknolojisi, mobildeki en yüksek bellek teknolojisi. 16 GB bellek var. 4 GB da sanal bellek var ama biz 16 GB fiziksel belleği dikkate alıyoruz. Bu telefonun 8 GB bir versiyonu da var ama Türkiye'ye bu elimdeki 16 modeli gelecek.
Adreno 740 grafik işlemcisi var. O da en yüksek grafik teknolojilerini destekliyor. Ray Tracing dahil. Yani işlemci tarafında, RAM tarafında her şey yüksek. Depolamada da aslında ilk burada gördüğümüz özellikler var. Elimdeki 16 GB bellekli modelin depolaması 256 GB UFS 4 standardında. İlk TeknoSeyir'de ilk kez UFS 4 ile karşılaşıyoruz. Kutudan çıktığında 256 GB'ın 30'u kullanımdaydı kutuyu açtığımızda 226 GB kadar boş yerle geliyordu. Gayet iyi. Fazla bir şeylerle doldurmamış firma. Yalnız bellek kartı desteği yok. Bu benim için eksi bir şey. Bellek kartı desteği yok. İçindekini kullanacaksınız. Bunun bir 8 GB modeli var, gelmeyecek demiştim ya. Onun depolaması 128. Ama şu an için Türkiye'de onu getirmeyi düşünmüyorlar. Ses konusunda çift hoparlör olduğu belirtilmiş, gürültü engelleme özellikli falan filan. Dolby Atmos destekliyor seste. Gayet iyi. Şimdi gelelim bu telefon bu kadar yoğun hardware gücüyle dünyaya nasıl bağlanıyor? Dünyayla nasıl konuşuyor? 5G olduğunu zaten adından anladınız. Çift nano sim yuvası var, çift hat. Ayrıca eSIM var. Ülkemizde 5G hala yok. Olsa 2 gigabit'e kadar bağlantı kurabiliyor 5G'de. Bize de ülkemize de gelirse kullanırız. Neyse ki Wi-Fi'da 5G'yi kullanamıyoruz ülkede ama Wi-Fi 7. Bu telefonda Wi-Fi 7 var. Yine TeknoSeyir'e ilk kez Wi-Fi 7 gelmiş oluyor. 802.11be destekli. 2x2 anten yapısı var Wi-Fi'da. Wi-Fi bağlantıları çok iyi. Ben Wi-Fi 6'da 1.4 gigabit hız elde ettim. Daha önce 1.1 görmüştüm. <laughs> Kendi rekorumu kırdım. 1.4 gigabit. Çok iyi. Bir Wi-Fi 7 bir router bulup orada ne hız gösteriyor denemek için sabırsızlanıyorum. Bluetooth 5.3 var. NFC destekli. Dedim ya, OnePlus kendi sayfasında çok ilginç detaylar vermiş. Mesela Bluetooth'ta kodek desteklerini listelemişler. aptX HD destekliyor, LDAC destekliyor, aptX destekliyor. Çok iyi. AAC falan gibi daha düşük standartları zaten destekliyor, saymıyorum. Ama ayrıca bir de Bluetooth cihaz bağladığınızda o kodeği telefonda ayarlarda gösteriyor. Çok iyi bir şey. Aradığımız bir özellik. Ek yazılımlarla sağladığımız bir özellik. Telefonun kendi göstermesi süper.
GPS falan zaten var tahmin edeceğiniz üzere. Şimdi günümüzde fotoğrafi gittikçe önem kazanıyor. Kameralar telefonların en önemli parçası haline geldi. Bunda da zaten şimdi kutuya baktığınızda önde ünlü İskandinav fotoğraf markası Hasselblad'ın logosunu görüyorsunuz. Benim için çok önemli bir marka çünkü Ay'a giden astronotların hani Ay'da bir ikonik fotoğrafı vardır ya elinde fotoğraf makinesiyle. O fotoğraf makinesi Hasselblad. <laughs> O yüzden <laughs> benim gözümde en önemli fotoğraf markası. Evet, Hasselblad'la birkaç yıl önce bir işbirliğine gitmişler. Hasselblad'ın bazı artık tarihe geçmiş, fotoğraf tarihine geçmiş objektiflerini bu telefonun yazılımla taklit ettiğini belirtiyorlar. Birkaç kamera var. İlk başta bana bakan kamera, selfie kamerası, ön kamera 16 megapiksel. Elektronik titreşim giderme destekli, yani EIS destekli. O daha sabit. 1080p'de 30 kare video çekiyor. Bütün ekranı aydınlatarak bana bir flash etkisi yapabiliyor selfie çekerken. Ya da işte selfie'leri ayna görüntüsü yapabiliyor falan. Artık alıştığımız özellikler. Arka kameralarda daha ilginç şeyler var. Bir kere dedim ya, OnePlus böyle hiç beklemediğimiz detaylar vermiş. Bizim gibi hani nerd <laughs> kafaya çok uyan, sevindiren bilgiler vermiş. Arkadaki 3 kameranın da 3 objektifinde alıcıları, algılayıcıları Sony. Hatta OnePlus dediğim gibi bunların modeline kadar vermiş, belirtmiş. Bir tanesi ana kamera 50 megapiksel. O ana kamerada hem elektronik titreşim giderme hem optik titreşim giderme OIS var. 84 derece açısı var. Bir tanesi geniş açı, ultra wide diye geçiyor. 48 megapiksel, 115 derece açısı var. Makroda çekebiliyor bu kamera. Yani yakından objeleri çekebiliyor. Bir tanesi de zoom kamerası. Ona hem portre hem tele demiş. Portre tele kamera. 32 megapiksel, 2x optik zoom var. Çok yüksek, hani optik olarak çok yüksek bir değer yok. 2x var, 49 derece görüş açısı var. Bu üç kamera, bunların dışında bir de Spectral Imaging Sensor diye bir algılayıcı olduğu, rengi, ortamdaki ışığı, ışığın rengini algıladığı belirtilmiş. Ama hani gözle gözükmüyor bu. Dual flash var, LED flash. Videoda 8K video çekebiliyorsunuz. 24 kare. 8K destekli. 4K'da 30-60 kare destekli. 1080p videolarda bir ultra stabilizasyon diye en yüksek titreşim giderme özelliği var. 1080p'de çalışıyor. Hani yavaş çekim, time lapse falan bu modların hepsi var. Fotoğraf konusunda biz denemelerimizde bir sorun yaşamadık. Her ne kadar hani OIS falan gibi özellikler ana kamerada olsa da geniş açı kamerasında falan da sonuçlar gayet tatmin edici. Fotoğraf kısmı gayet keyifli bence. Hem günlük ihtiyaçları karşılıyor hem de bir özel bir çekim yapmayı planlıyorsunuz, altından kalkıyor. Gayet güzel. Peki bunların hepsi güzel de bunun özelliklere hangi pille can vereceğiz? 5000 mAh dahili pili var. İki hücre halinde olduğunu belirtmiş OnePlus. Şimdi OnePlus Oppo ile yakın giden bir firma falan dedik ya, işbirlikleri var dedik ya, onların da bir şarj konusunda hani genelde rekorları falan oluyor. Oppo'nun o girişimleri OnePlus'a da yansımış. 100 watt şarj cihazı. <laughs> Bu da yine herhalde TeknoSeyir'de bir telefonun kutusundan çıkan en yüksek cihazdır şimdilik. 100 watt şarj cihazı. Bu Oppo'nun, OnePlus'ın SuperVOOC diye bir şarj sistemi var. Bu cihaz o teknolojide. 100 watt. Bunu tabii bu 100 wattı kaldırabilecek bir de kabloyla geliyor. Ha bunun yalnız bu çok güzel bir şey ama kablosuz şarj desteklemiyor. Kablolu da <laughs> kral ama kablosuz şarj desteklemiyor. Bu şarj cihazının enteresan bir özelliği var yalnız. Kendi protokolünü kullandığı için hani 100 bu şarj cihazıyla ben laptopumu da şarj ederim diyemiyorsunuz. Bu telefonun şarj cihazı. Öyle bir şey var. Ha siz normal şarj cihazınızda bu telefonu şarj edebiliyorsunuz. Hatta hızlı şarj da destekliyor tabii. Ama tam olarak bu telefon, bu şarj cihazı, bu kablo. Bunlar bir bütün. Çok hızlı doluyor tabii. 100 watt şarj cihazı kullanıyorsunuz kendi kablosuyla birlikte. Yarısının dolması 10 dakika. %50 dolması 10 dakika. Müthiş bir şarj hızı. Öyle bir ciddi bir ısınma falan da hani tabii ki bir ısınma oluyor. Hatta söylüyor ısınacak diye ama öyle hani elim yandı falan diyeceğiniz bir ısınma değil. Pilin şarjının sınırlama, şarjını koruma özellikleri var ama hani Samsung'daki gibi basit işte %85'e maksimum %85 şarj falan gibi değil. Akıllı şarj diye bir özellik koymuşlar. Biraz daha kullanıcının işte kullanım şeyiyle alışkanlıklarını takip eden, şarjı ona göre sınırlayan falan bir özellik. Gece açık bırakıyorsanız gece işte daha az güç kullan, nasıl olsa adam uyanmayacak, <laughs> kendini iyice güç koruma moduna geçir gibi özellikler var. Siz kullanabiliyorsunuz.
PC ekranın ayarını, parlaklık ayarını yaparak PC Mark'ta test ettiğimizde 11 saat civarında pil ömrü gördük. Başka yayınlar da bunu onaylıyor. Bu iyi bir ömür. Pil konusunda bir sıkıntısı yok. Ha, tabii ki keşke daha iyi olsa ama pil ömrü benzerleri için, Android telefonlar için iyi. Dedik ya, Oxygen OS diye bir işletim sistemi geliştiriyor, sürdürüyor OnePlus. Aslında onların çıkışında Cyanogen OS diye bir işletim sistemi vardı. Android türevi vardı, hatırlar meraklıları. Oxygen OS tabii ki Android aslında. Bu telefon Android 13. Kutusundan Android 13'te çıkıyor. Oxygen OS da 13. O biz incelerken güncelleme geldi, hatta Oxygen OS 13.1 oldu. Güncelleme demişken o konudaki haberler iyi. 4 Android nesil güncellemesini garanti ediyor OnePlus. 5 yıl güvenlik güncellemesi çıkışından itibaren ama 4 Android nesil güncellemesi. Yani kutudan 13'te çıkıyor, 17. Tabii Android 17'ye kadar Android çıkacak mı? İleride adı mı değişecek, ne olacak bilemeyiz. Ama adamlar 4 nesil güncellemesi diye taahhütlerini koymuşlar. Müthiş. Oldukça uzun. Bundan uzunu Google'ın kendi telefonuna verdiği 7 yıl. Ama o da kendi, yani suyun başındaki adam. Cihaz oldukça temiz geliyor. Yazılımlarla doldurmamışlar. Android'in içinden çıkan yazılımlar. Bir yani OnePlus'ın bir Zen modu falan gibi bir yazılımı var. Telefonu oldukça boş veriyorlar. Bazı kendi OxygenOS'un kendi özellikleri var. İşte şu ekranın ortasından şöyle çekersem shelf dedikleri şöyle mini bir bilgi ekranı açılıyor. Saat, hava durumu, adım sayısı falan gibi. Bunları hep özelleştirebiliyorsunuz. Hareket jestleri ya da şu düğmeleri, düğmelerin sırası falan tahmin edeceğiniz gibi bunların hepsi sizin özelleştireceğiniz şeyler. Bir tane oyunlarda FPS'yi falan gösteren minicik bir kutu açılıyor. Ona Discord falan da atanabiliyormuş. Çok hoşuma gitti. Biraz benim gözlerim oradaki küçük yazıları zor okuyor ama FPS'i falan gerçek zamanlı göstermesi çok hoşuma gitti. Oyunlar için öyle bir yüzen araç var. Tabii çift pencere kullanma falan gibi özelliklerinde hepsi var. Netflix sertifikası L1, yani en yüksek düzeyde, bir sorun olmayacaktır. 4K film seyredebileceksiniz. Ekrandan parmak izi okuyucu var. Gayet de başarılı okuyor. Gayet başarılı kaydediyor ve okuyor, kilidi açıyor. Tabii yüzünüzde falan açma özellikleri de hepsi var.
Şimdi genel olarak toparlarsak bu telefonda donanım olarak her şeyin yükseği var zaten. Bir sürü şeyi diyorum ya, TeknoSeyir'de ilk kez işte Wi-Fi 7, UFS 4 depolama, Snapdragon 8 Gen 2, TeknoSeyir'de ilk kez konuk ettiğimiz en yeni teknolojiler bu telefonda gelmiş. Kullanımında evet temiz bir Android deneyimi. Dedim ya çok bir şeyler sokuşturmamış firma. O yüzden hani ben başka markayı kullanırken buna geçtiğimde hiçbir şeyim aksamadı. Şeyleri de var. Hani bunda alışacağınız işte jestle, klasik power tuşu ve volüm kullanmadan dokunuşla ekran görüntüsü alma falan gibi özellikler de var. Bunlar birazcık işte kullanımla alışılacak, öğrenilecek şeyler. Ama performansı, pil ömrü, oyun deneyimi, ses deneyimi, her şey yerli yerinde. Birçok yönüyle şaşırtıcı bir telefon. Benim elimdeki 16 GB bellek, 256 GB depolamalı modelin fiyatı 45.000 lira satışa sunuldu. Online mağazalarda falan bulunuyor. Hani bunun rakibi Android'in yüksek telefonları Samsung'un S23 Ultra'sı 54.000 lira civarında. Bundan daha pahalı. Huawei'nin P60 Pro'su var, 40.000 lira civarında. Fiyat olarak buna en yakın. Ama tabii Huawei'nin işletim sistemi Android sıkıntısı var biliyorsunuz, eğer sıkıntı olarak görüyorsanız. Bu güzel bir alternatif oluşturuyor. Üst uçta güzel bir alternatif oldu. Benim önem verdiğim konu şu. Android'de şöyle bir durum var. Android pazarı kalabalık gözüküyor. Çok marka var. Çok seçenek var gözüküyor. Ama bu pazarın üstüne çıktığınızda seçenek falan yok. Bir Samsung var. Çünkü hani işte S23, S23 Ultra tek başına en yukarıda kalıyor. Huawei eskiden bir rakipti ama bu Amerika ile olan sorunlardan ötürü kendi işletim sistemlerini kullanıyorlar. Cihaz güzel ama uygulama mağazası sorunu var. Diğer tarafta HTC gibi markalar bu arenadan çıktılar. Sony Türk ülkeye gelmiyor. LG çıktı. Yüksek düzey bir Android telefon almak istediğinizde Samsung kalıyor bir tek. Şimdi orada bir alternatif var. Ben bunu çok önemli görüyorum. Ha, bu OnePlus serisi biraz pahalı ve üst düzey. Bir de dediğim gibi daha ekonomik Nord modelleri var. Onları başka gün konuk ederiz. Ama Android pazarına bir marka daha gelmiş olması hepimiz için önemli. Ve iyi bir marka, iyi bir ürün gelmiş olması önemli. Daha ciddiye alınacak artık bence ülkemizdeki Android pazarı.
Güzel olmuş. Cepport'a da tekrar teşekkürler böyle bir markayı kalıcı olarak getirdikleri için. OnePlus'ın bu meraklısına özelliğini, o tarzını kaybetmemiş olması da çok hoşuma gitti. Dediğim gibi hani yok işte kameranın sensörünün modeli markası, yok desteklenen Bluetooth kodeklerin isimleri. Bunlar hani büyükler artık bunları geçiyorlar. Bu firma bunların hiçbirini atlamamış, bizim dilimizi anlıyor. Buna da çok sevindim. Evet, genel olarak çok memnunum. Android'de güçlü bir oyuncu, pazarda yeni bir marka, yeni bir oyuncu. Hani tabii ki teknoseyir meraklıları falan OnePlus'ı 2014 yılından beri biliyorlar ama çoğu kişi yeni bir marka olarak karşılaşacaklar. Belki biraz tereddütle yaklaşacaklar. Denedikleri zaman <laughs> daha memnun, daha güveneceklerini, daha memnun olacaklarını düşünüyorum. Evet, meraklıları için de artık OnePlus Türkiye'de satılıyor. Eşe dosta rica edip getirtmeniz gerekmeyecek. Online mağazalarda, fiziksel mağazalardan temin edebileceksiniz. Peki, TeknoSeyir'de tekrar görüşmek üzere.